Kendime Yazılar 17 Mart 2022 Mahfi Eğilmez. Tasarruflar yerine tüketimi destekleyen ekonomi modeli. Türkiye uzunca bir süredir ekonomi politikası uygulamasının temel taşı olarak faizi, enflasyonun altında tutarak tasarruf sahiplerinin varlıklarını borç alanlara ucuza kullandırma politikası izliyor. Enflasyonun %54,4 olduğu bir ortamda bankalar, Merkez Bankası'ndan %14 faizle kullandıkları fonları ve vatandaştan %16 faizle topladıkları mevduatı %32 faizle kredi olarak kullandırıyor. Bu yolla tasarruf sahiplerinin varlıklarının bir bölümü tüketicilere aktarılarak talep yaratılmış ve ekonomi canlı tutulmuş oluyor. Faizlerin düşük olması gayrimenkul fiyatlarının sürekli artmasını ve insanların enflasyonun altındaki oranlarla kredi kullanarak gayrimenkul satın almasını özendiriyor. Talep bu şekilde artınca da gayrimenkul fiyatları yükseliyor. Bir tek apartman dairesinde ortalama 150 dolayında sanayi ürünü kullanıldığını dikkate alırsak, bu modelin sanayi ve finans kesiminde ortaya çıkan rekor karlara yol açmasını da anlamış oluruz. Vatandaş A, 1000 liralık tasarrufuyla bugün litresi 30 liradan ayçiçek yağı alsaydı 1000 bölü 30, 33,3 litre alacaktı. A'nın bunu yapmak yerine parasını bankaya bugünkü faiz oranı olan yıllık %16 faiz ve 12 ay vadeyle yatırdığını düşünelim. Bu durumda 12 ay sonunda faiziyle birlikte eline 1160 lira geçecektir. Aynı sürede ayçiçek yağının litresinin 12 ay sonrası için beklenen enflasyon oranı olan %50 paralelinde 45 liraya yükseldiğini varsayalım. A, 12 ay sonunda faiziyle birlikte eline geçen 1160 lirayla 1160 bölü 45 eşittir 25,8 litre ayçiçeği yağı alabilecektir. Bu durumda A'nın %16 faiz almış olmasına karşın 1000 lirasının satın alma gücü kaybı 33,3 eksi 25,8 eşittir 7,5 litre ayçiçek yağına ya da 7,5 çarpı 45 eşittir 337,5 liraya denk gelir. Bu politika insanların bir bölümünün dövize yönelmesine yol açması nedeniyle karşımıza dolarizasyon denilen olguyu çıkarıyor. Bu durumda dövize talep arttığı için döviz kuru yükselmeye başlıyor, TL değer kaybediyor. Döviz kuru arttıkça üretimde kullanılan ithal girdilerin maliyeti yükseliyor. Bu artış ister istemez satış fiyatlarına yansıyor ve enflasyonu besliyor. Bu kez kurların ve enflasyonun daha fazla yükselmemesi için başka araçlar devreye sokuluyor. 1. Sürekli döviz satışı yapılarak döviz kuru sabit tutulmaya çalışılıyor. Bu uygulama Merkez Bankası rezervlerinin erimesine ve eksiye geçmesine neden oluyor. 2. Döviz talebini düşürmek için bankalara alış ve satış kurları arasında açık fark olması yolunda telkinler yapılıyor.
3. Döviz satışlarında komisyon uygulaması yoluyla dövize talep baskı altına alınıyor. 4. Mevduat korumalı kur hesapları devreye sokularak faize ek olarak adına faiz denmeyen ama aslında faiz olan kur farkı ödemesi yapılıyor. Bu uygulama yalnız döviz hesaplarına değil, Türk lirası hesaplara da yayılıyor ve böylece aslında Türk lirası olarak duran hesaplara da bir çeşit dövize endeksleme sağlanmış oluyor. Böylece bankaların ödeyip tasarruf sahibine yansıtmaları gereken faizin bir bölümü hazinece üstleniliyor. Hazinece üstlenme demek tasarrufu olmayanların da ödediği vergilerle tasarruflarını dövize endekslemiş olanlara ek ödeme yapılması demek. Faizi yanlış belirleyince kur yükseliyor. Kur yükselince ithal girdi maliyetleri artıyor, maliyet artışı fiyatlara yansıyor ve enflasyon yükseliyor. O aşamada faizi artırmayınca bu kez başka yanlış adımlar atılıyor ve her yanlış halka birbirine eklenerek bir yanlışlar zincirine dönüşüyor.